Şüpheli Nadir Cura, maktul Kerim Bahtiyan'la kişisel husumeti bulunduğunu, olay öncesi Kerim Bahtiyan'ın kendisine hakaret ettiğini, bunun üzerine onu eve kadar takip edip, bir süre önce Zahit Altın'ı bayılttığını, daha sonra eve girip Kerim Bahtiyan'ı kendi üzerine ruhsatlı tabancayla alnından tek kurşunla vurduğunu, başka söyleyecek bir şey bulunmadığını ifade verdiği sırada kendine isnat edilen suçu.
Civan, ne oldu?
Bir şey oldu yok. Kararı okuyacaklar birazdan.
Tutuklama mı?
Tutuklama. Ben duramayacağım baba. Gidiyorum.
Sen bilirsin.
Konağa mı beyim?
Cezaevi yolu nereden geçiyor?
Keklik yolundan. Sonrası otoban zaten.
İyi.
Ne yapacağız beyim?
Önce benzinliğe uğrayacağız. Acele ama.
Emredersiniz beyim.
Al hadi. İçmeyecek misin? Hastasın ama aslanım, içmen lazım.
İstemiyorum ya. Baba!
Araca bindirin.